Arkadaşlar merhaba. Volkswagen Bora, Golf 4, Oktavia, Seat gibi araçların konfor beyni arızalarını ve bu ışıkların, iç ışıklarının kendi kendine yanması, cam düğmelerinden ön camların otomatik inip kalkmaması gibi arızaların giderilmesi için bir video hazırladım. Bu size inşallah yardımcı olur. Video devamında var. Teşekkür ederim arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Konfor beyni sökümü ve tamiri. Şurada görünen cıvatalar. İlk önce bunları alıyoruz. Süleyman sen devam et. Gülüyor. Sonra şu sigorta kutusu kapağı ve sigorta kutusunun dış çerçevesini şu şekilde alıyoruz. Onu almazsak şuradaki tırnak dolayısıyla şu parça gelmiyor. Bu taraftaki kapağı söktükten sonra yan kapağın bir de burada ekstradan bir cıvatası var. Onu söküyoruz. Burası da şu şekilde hafif kastırarak tırnakları var. Tırnaklarını kırmadan bu şekilde alıyoruz. Şimdi şurada bir, iki, şu yanlarda iki de burada olmak üzere 4 tane cıvatası var. Bunları alıyoruz.
Alttaki 3 tane cıvata dedikten sonra şurada, tam olarak şurada bir cıvata. Ekstradan da anahtarın arkasında bir cıvata var. Onları da sökmeniz gerekiyor. Ondan sonra bu kısmı şu şekilde alıyorsunuz. Konfor beyni direksiyonun sol tarafında altta gözüküyor. Konfor beyni dediğimiz bu. Şu parça. Şu cıvatayı sökerek ondan sonra şu soketlerin şu tırnaklarına üstte ve altta olmak üzere iki tane tırnağı var. Onlara basarak yukarı doğru çekiyorsunuz. Soketleri aldınız. Soketleri karıştırma riskiniz yok. Çünkü renkleri var. Tamam Süleyman, durdur istersen. Konfor beynini aldık. Görüyorsunuz arkadaşlar, Volkswagen, Seat, Skoda'nın konfor beyni. Hella marka. Made in Germany. Orijinal. Yapacağımız işlem. Şurada bir, şurada iki, şurada üç. Şöyle 6 tane tırnağı var. 6 tane tırnaktan sonra zaten kart geliyor. Kartımız da bu. Genellikle şu bacaklardaki soğuk lehimlerden onu yapıyor. Şuralardaki. Ben hepsini tazeliyorum. Sorun ortadan kalkıyor. Tazelerken de videoya devam edeceğim. Arkadaşlar, konfor beyninin şöyle net görebilecek misiniz bilmiyorum. Bütün her tarafın lehimlerini tazeledik. Şu üst taraftaki iki tane transistör ve neredeydi? Evet, şurada. Şurada bir transistör. Bunun da lehimlerini tazeledik. Şu şekilde. Ben bütün lehimleri tazeledim. Şurada ki bacaklardan bir tanesinde bir soğuk lehim vardı. Bu araç Golf 4. Bu aralarla aynı. Golf 4, Seat, Skoda hepsi aynı. Arkadaşın araba 110'luk PD 110 dizel.